Milli futbolcu Cengiz Ünder, Aleyna'ya emoji gönderince ortalık karıştı. Survivor yarışmasıyla yıldızı parlayan Aleyna Kalaycıoğlu ile milli futbolcu Cengiz Ünder'in Marsilya Cassis bölgesinde yaptıkları tatilden bir fotoğraf ortaya çıkınca aşkları da gün yüzüne çıkmıştı. Tatil sonrası cesur bir pozunu paylaşan Survivor Aleyna'ya Cengiz Ünder kayıtsız kalmadı. Ünlü futbolcu emojili yorum yapınca sosyal medyada adeta sallandı. Survivor yarışmasıyla yıldızı parlayan Aleyna Kalaycıoğlu ile Marsilya forması giyen milli futbolcu Cengiz Ünder'in aşk yaşadığı iddia edilmişti. İkilinin Marsilya Cassis bölgesinde yaptıkları tatilden bir fotoğraf ortaya çıkmıştı. Konuya dair Aleyna Kalaycıoğlu da Cengiz Ünder de açıklama yapmadı. Ancak ikilinin sosyal medyada takipleşip yorumlaşması olay oldu. Hande Sarıoğlu, Ezgi Acı ve Aleyna Yalçın ile bir araya gelen Survivor Aleyna buluşmadan pozlarını da takipçileriyle paylaştı. Aleyna Kalaycıoğlu'nun iddialı kombine takipçilerinden tam not aldı. Fotoğrafta binlerce yorum gelirken bu yorumlar arasında Cengiz Ünder'in emojili yorumu ise parladı.